Gol var mı? YouTube kanalından herkese merhaba. Bu sefer transfer analizinde Galatasaray'ın yeni sol beki Derrick Köhn için ufak bir analiz yapacağız. Tabii izledim oyuncuyu. Galatasaraylılara kötü bir haberim var. Bazen hayat böyledir ama yeni sol bekinize bence çok bağlanmayın. Sonu Sacha Boey gibi olabilir. Giden her sevgilinin ardından hep biz olduk el sallayan, haykırsak duyarlar mı sesimizi, hangi sevdadan galip çıktık ki? Ne diyor ya, boşuna çekilmedi bunca çile falan gibi gibi. Zaten aşklar hep yalan dolan demiş değil mi şair? O yüzden aşık olmayın Derrick Köhn'e. Çünkü bu da Sacha Boey gibi gidebilir. Bakalım başlayalım. Derrick Köhn yirmi beş yaşında, Almanya doğumlu, Gana asıllı oyuncu. iki bin yirmi beşte kontratı bitiyor. bir seksen boy, yetmiş üç kilo, sol ayaklı bir sol bek. Kilosu uygun, boyu uygun, boyu boyuna, huyu huyuma dedikleri nokta herhalde bu. Galatasaray oyuncuyu üç milyon üç yüz elli bin euroya almış. Sudan ucuz. Hani sudan ucuz dedikleri şey bu. Sen sağ bekini daha bundan on gün önce kırk milyon euroya Bayern Münih'e sattın. Potansiyelli bir oyuncu için, gelecek vadeden bir oyuncu için üç milyon üç yüz elli bin euro bence para değil. Yalnız oyuncuya biraz bari maaş verseydiniz abi, bu nedir ya? <laughs> Yani üç yüz elli herife, yani yirmi üç yirmi dört sezonu için üç yüz bin euro, bir sonraki sene dört yüz elli bin, sonra beş yüz bin para vermişler. Yani bayağı bir öldürmüşler yani Galatasaray yönetimini de buradan tebrik edelim. Diyecek bir şey yok. Yani biraz maaşı az geldi bana. O yüzden söyleyeyim. Hani <laughs> daha sonrasında bir artış yapabilir tabii ki Galatasaray e, yönetimi. E, bu sezon Hannover doksan altıda yirmi bir maç, yirmisi ilk on bir, e, üç gol beş asist istikrarlı. yirmi iki yirmi üç sezonunda otuz beş maç, otuz dördü ilk on bir, beş gol altı asist. İşte istikrarlı, severiz bu tipleri. Yani benim en sevdiğim e, oyuncu tarzı, takımını yalnız bırakmayan tarzı. E, bu yüzden e, oyun içinde de zaten bunu çok e, hissettiren bir oyuncu. Onu söyleyebilirim. Hannover sezona, işte sezonda e, aynı zamanda üç stoperle de e, oynayan, üçlü de oynayan bir takım. E, üçlü oyunlarını çok beğenmedim. E, onu söyleyebilirim ve biraz daha üç dört iki bir gibi, üç dört bir iki gibi oynadıkları birkaç maç vardı ama orada işte orta sahaya bunu dört üç bir iki idi yanlış hatırlamıyorsam. E, bunu orta sahanın üçlünün solunda falan değerlendirdiler. Orada çok beğenmedim. Tam böyle dörtlünün sol beki diyebilirim bu oyuncu için. E, o yüzden Galatasaray oyununa da uygun olduğunu, hem formasyon olarak hem de sistem olarak uygun olduğunu düşünüyorum. E, Hannover takımı ligde altıncı sırada playoff oynayan bir takım olması bence bu çok önemli ve değerli. Neden? Çünkü topa sahip olmak isteyen bir takım. Net geçiş kovalayan bir takım diyemeyiz Hannover için.
E, bu yüzden bu da önemli. dört üç bir iki formasyonu. E, bununla da çıktığı maçlar vardı. Bu formasyonlar çok orta yaptırır. E, onu söyleyeyim oyuncuya. Yani antrenörünün büyük ihtimalle mutlaka oyuncuya bir e, bu yönde uyarısı vardır. Fazla orta yap diye. Çünkü biraz sonra bahsedeceğiz. <laughs> Baya baya bu orta yapmıyor. Pas veriyor bu. E, bu çok hani çok mu önemli? E, birkaç da olumsuz bir şey de söyleyelim da hani oyuncuyla ilgili şu bahsettiğim şey şuydu. E, orta saha oyuncusu şurada topu alıyor. E, bu işte işte, işte bunu da olumlu da söyleyebilirsin şimdi. Niye dersen e, ben olumlu okudum diyebilirim. Nesini olumlu okudun? Şimdi top burada. Oyuncunun şurada pas opsiyonu olması lazım. Bu kendine o kadar güveniyor ki koşusuna da, koşu kalitesine de, koşu hızına da o kadar güveniyor ki diyor ki buna bekle, atma bana diyor. Ben buraya koşu atayım, ondan sonra bana at diyor. Ha, bazen işte bunu yapmana gerek yok. Bazen e, sette top da çevirmen lazım. E, buralarda ufacık bir şey de olsa hani bir olumsuz bir şey bahsedelim. Risk alan da bir tip ha. Öyle basit oynayayım, basit oynayayım, gene, geriye, yana falan filan böyle çok e, oraları çok isteyen bir şey değil. Doğru yerde yapması çok değerli. İleriye olan isteği bazı oyuncu tipi vardır, bodozlama gider. Hani baba hani gitme oraya girme, üç kişinin arasına dalma da hani burada ama gidilecek yerde giden, bu gidilecek yerde gitmeyi bilen oyuncu, bu değerli. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Dedim ki bu risk alıyor ama dedim top kaybetmiyor. Yani Sacha Boey benim sevme nedenlerimden biri de oydu. Sacha Boey gider ve risk alır ve topun değerini bilen oyuncuydu. Az top kaybıyla oynardı. Yani o riske nazaran az top kaybıyla oynardı. Şimdi bana diyebilirsin ki kardeşim Aurier'in pas isabet oranı Sacha Boey'den daha iyi. E tabi daha iyi. Oraya o kadar risk almadığı için daha iyi. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bir farkı gözetmemiz lazım. Dribbling yaparken topu adamın üzerine sürüyor. Şimdi burada e, şöyle bir şey tespit ettim oyuncuda. Yani birkaç dediğim olumsuz özelliklerden biri de bu olacak. Belki de sonuncusu olacak herhalde. E, topu aldığı zaman şimdi şunu yakaladım. Şimdi oyuncuyu arkana aldıktan sonra şurada beraber koşuya çıktıklarında pozisyonu yakalarsanız topu böyle sürmeyi amaçlıyor. Oysa ki biraz daha rakiple topun arasına kendini alıp daha çizgiye de topu biraz çizgiye yakında sürebilir miydi? Tabii ki bunlar gelişebilir ama diğer taraftan biraz bunun üstüne hafif oyuncuyla konuşulup bunların da telafi edilmesi bence çok mümkün. Bunlar çok basit öğrenilecek işler. Hani zor değil bunlar. Bazı şeyler çok zordur mesela sonradan öğrenmek. Şunu söyleyebilirim oyuncu ile ilgili. İlk kontrollerde sıkıntı yok. Özellikle ilk kontrollerin iyi olduğunu da söyleyebilirim.
İlk kontrol sonrası verdiği kararlarda ben biraz problem sezdim sadece. Bunu da hayatımda ilk defa görüyorum. Hani biz hep ne yaparız? İlk kontrole dikkat ederiz. Doğru kontrolü yapan zaten genelde doğru işi yapar. Çünkü doğru kontrolü yaparsan alan ve zaman kazanırsın zaten. Ama bu kontrolü yaptıktan sonra bir böyle bir deliriyor mu, ne yapıyor? Bir, bir şey oluyor oyuncuya ve ikinci verdiği karar hatalı olabiliyor. Enteresan. Devam. Zamanlama konusuna e, dikkat çekmişim. Hava toplarının çok çok etkili olduğunu söyleyemem oyuncunun. Onu da söyleyeyim bu zamanlama demişken. Çok etkili bir korner var. E, bu Galatasaray Kulübü'nün bu korner konusunda çok eli zenginleşmeye başladı. Kerem Demirbay iyi kullanıyor. Eyüp Aydın iyi kullanıyor. Bir tane daha geldi şimdi. Derrick Köhn de iyi kullanıyor. Bu oyuncuların ortak noktası ne? İyi korner kullanan oyuncuların hepsinin Almanya doğumlu olması, Almanya'da akademi eğitimi almış olmaları diyelim. İlk kontrol sonrası dokunuş, ilk kontroller kötü değil ama ikinci dokunuş buraya biraz eğilmesi lazım Galatasaray Teknik Heyeti'nin. Ee, orada yavaş yavaş güzel e, anlatılarak oyuncuya bunlar telafi edilebilir noktalar. Oyunun yönünü değiştirme. Şimdi burada belki çok basit gibi gözüken bir pas olarak görebilirsiniz bu pozisyonu ama ben bunun çok basit olduğunu düşünmüyorum futbolda. Ee, neden derseniz e, gerilmeden vurulan toplarda anında vurmanız gereken, baskıyı hemen hissedeceğiniz anda o topu ayağınızdan çıkartmanız gerektiğini düşünüyorsunuz ve oyunun yönünü bir an evvel döndüreyim ki aa, orada çok güzel bir iş var. Bu hani bunu nasıl anladın diyeceksin. Topu ayağınız biraz değmişse anlarsınız. Bazen son anda görüp aha dersin ve atarsın. Ama orada gerilemezsin, bir şey yapamazsın. Ben bunun bu yüzden çok değerli olduğunu düşünüyorum. Basit gibi gözüken çok zor bir pas atıyor burada. Ee, benim çok hoşuma gitti bu pas. Kafasındaki düşünceyi ayağına hükmettirebilmesi ve burada pas, pasın isabetli olması değerli. İç koridora doğru e, vücuduna eğim kazandırmak istemesi çok değerli. Yani burada e, half space dediğimiz, iç koridor dediğimiz e, noktalara doğru oyuncunun oralara gitme isteği e, burada. Sonrasında ise pozisyonda da görüyoruz şimdi. E, o topun oraya düşmeyeceğini, o topun oraya atılmayacağını hissettiği anda tekrar kendini dışa doğru tekrar çevirmesi bu beyin ve e, ayak senkronizasyonunun da oldukça iyi olduğunu gösterir bize. Baya baya değişik bir çocuk bu. Şurada anlatayım daha iyi, burası boş. E, artık hani savunma şöyle yerleşmiş. E, biraz fazla derinde olmana gerek yok. Fazla kopuksun. Bak bunlar çok birleşmiş. Sen de biraz yanaş. Diyeceksin ki baba buradan basacak. Şimdi burada derinde beklersen e, bu adama çıkamazsın. Bu savunmada eksiklikleri var. Pozisyon alma ile ilgili eksiklikleri var. E, ama ben bunların çok e, majör işler olduğunu düşünmüyorum, biliyor musunuz? Yani çok büyütülecek mevzular olduğunu düşünmüyorum.
Ya bunlar çok kolay öğretilir şeyler futbolda. Savunmayı öğrenmek çok zor değildir. Hücumu öğrenmek zordur esas. Ya hücum yetenek ister. Yeteneksizsen yapamazsın ama yetenekli adam, çabuk adam, hızlı adam çabuk öğrenir, çabuk uygular. Hatta yavaş öğrense bile e, onun çabukluğu vardır, hızı vardır, o, onunla kapatır. Ya ben açıkçası sol bekte e, çok şeye bakmam. Ya aman yani yetmiş seksen metrede oynuyor musun? Oynuyorsun. Sacha Boey yetmiş seksen metrede. Pozisyon hatası Sacha Boey yapmıyor mu? Yapıyordu. Ama ne oluyordu? Adamın ön, adamdan atıyorum adam onu geçiyordu. Onun önüne bir daha çıkabiliyordu. Ben Barış Alper Yılmaz'ı niye sol bek olarak ısrar ettim? Çünkü adamın önüne bir daha çıkabilecek bir adam Barış Alper Yılmaz. Yoksa bin tane pozisyon hatası yapıyordu Barış Alper Yılmaz. Yapacaktı da, devam edecekti. Ama değerli olan ne? yetmiş seksen metreyi kat edeceksin maç boyu. Gidip gel, git gel, git gel, git gel yorulmadan. Bunlar böyle tip oyuncular. O yüzden çok severim. Şimdi burada yine belki bazılarınız e, abartma yahu diyebilirsiniz ama şöyle bir durum var. Topu taşıyor. Merkezde bir oyuncu var değil mi? Şurada. Göreceğiz şimdi pozisyonu. Buradan bu oyuncuya bu topu atabilmek. Ya diyeceksin ki baba dümdüz pas atıyor. Bunu da mı videoya aldın? Aldım. Niye aldım? Çünkü e, Galatasaray'da özellikle son yirmi senede hemen hemen e, sol Alex Telles de dahil olmak üzere ben sol beklerin çoğunu beğenmedim. E, yani Riera'lar falan oynadı Galatasaray'da. Riera iyi oynadı hakeza, onu da söyleyeyim. Ama hani orijini sol bek değil vesaire. E, niye aldın dersen görüş kabiliyeti burada çok önemli. Bazısı burada görmüyor. Galatasaray'ın sol beki hani Hakan Ünsal pe, ta o zamanlardan bu yana görmüyor Galatasaray sol beki. Yani neredeyse Hakan Ünsal'dan bu yana Galatasaray sol bek ile oynamadı. E, dolayısıyla burada o merkeze attığın e, o adamı görmen, oradaki demarke halde onu topla buluşturman. Burada önemli olan nokta şu: rakipler merkezi çok iyi kapatırlar. Merkezi bir boşluk bulduğun anda, verdiğin anda büyük tehlike yaratırsın. Rakiplerin tek derdi merkezi kapatmak büyük takıma karşı oynarken. Yani genel olarak zaten hani merkez kapatma anlayışı kim olursa olsun büyük küçük. Tabii sol beklerde kazma demeyeyim ama yani sağ bek, sol bek falan genelde bizde yavaş yavaş dünya futbolu evrilmeye başladı. Ee, geçmiş dönem mesela Trabzonspor Meunier transferini yaptı baba. Geçti Meunier, geçti artık. O tip bek anlayışı bitti artık. Yani Meunier görürsünüz sezon sonunda. Yani çok eleştirilecek bir oyuncu haline gelecek. Ee, ama e, bu tip bekler, yani dribbling kabiliyeti, sprint kabiliyeti, adam eksiltme, hadi bunlar eyvallah da hani ince işte yapabiliyor musun? Bakar mısın şuradaki pozisyona? Yani burada yetmiş dört nokta sıfır dört ince iş, içe çalım.
Ee, dedim izleme artık ama ben dedim boşver yine izleyelim. İnsanları o kadar izliyorum yazdık böyle <laughs> izliyorum deyip de izlememezlik yapmayalım. Ee, devam ettik tabii izlemeye. Hannover takımının da duran top organizasyonları ile ilgili bence Galatasaray Kulübü'ndeki teknik heyetteki kişiler oradan feyz alabilirler. Hatta oyuncu Derrick Köhn'e de sorabilirler. Ya Köhn sen bu setleri bize bir anlatsana. Beğendiğini alırsın, beğenmediğini kullanmazsın. Ama bir tane iki tane bile olsa içinden alabilmek e, bence marifet. E, bunu deneyebilirsin. Genel öyle bir özelliklerine bakmışız. İlk kontrol, sonraki dokun, ilk kontrol iyi, sonraki dokunuşlar. E, hava topu zamanlaması, hava toplarının çok iyi olduğunu söyleyemem. Duran top kullanımı iyi, hızlanma iyi, çabukluk iyi, orta iyi, adam eksiltme iyi, yetmiş seksen metreyi oynayabilme iyi, rakiple temaslı oyun e, bunlar da iyi. Beğenmediğin özellik ne desen dönüşleri diyebilirim. Bu nedir? Mesela şurada bir oyuncu senin üzerine geldiği zaman bazen sağından, yani şu senin yanından geçtiği zaman bazen sağından bazen de solundan dönmen lazım. Yani şundan bahsediyorum. Oyuncu benim üzerime geliyor. Beni tam geçeceği esnada sağımdan mı döneceğim yoksa solumdan mı döneceğim? Bunun kararını yanlış verebildiği zamanlar oldu. Ama o kadar da çabuk davranabiliyor ki yanlış dönüp toparlayabiliyor. Yani sana o yanlışı hissettirmiyor. Bizden kaçar mı? Kaçmaz. Bize yediremezsin Derrick Köhn. Savunmada zafiyetleri var mı? Var. Ama ben büyütülecek yani bu dönüşler vesaire falan bunların çok büyütülecek işler olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Ya bunlar çabuk öğrenilebilir işler ve ya sezon içinde hata yapacak mısın? Yapacaksın ama hücumda sen kattıklarınla daha çok değer vereceksin. E şimdi ne konuşuluyor Türkiye'de? Kardeşim Fenerbahçe'nin yediği gollerin hepsi Ferdi'nin kanadından. Yapma ya. Aptallı teknik adamlar değil mi? Sen keşfettin onu, gördün. Aptaldı herkes. Ferdi'nin kenarından Fenerbahçe çok gol. Ferdi'nin yaptıkları, yaptığı hücumdaki işler onu kompanse eder. Ben, ben şunu anlayamıyorum gerçekten, bazen çok yersiz bir şekilde eleştiriliyor. Ya Fenerbahçe sol beki veya Galatasaray sağ beki, sol beki, Fenerbahçe sağ beki, sol beki zaten burada konumlanıyor baba. Ön oyuncusu burada yakaladı. Senin stoperlerin o yüzden mükemmel olmak zorunda. O yüzden Galatasaray Abdülkerim'le oynuyor. Abdülkerim orayı toparlasın diye. Abdülkerim kimleri toparlamadı ki? Eee, <laughs> da toparlar. Pek sevmeyebilir Abdülkerim ama neyse devam edelim. Ee, beğenmediğimiz özelliği de ama abartılacak kadar kötü savunma diyemeyiz. Tabii hatalarını bahsettik. Çabuk ve hızlı olduğu için bunları kapatır dedik. Yalnız enteresan olan iş şu, bu kadar öne istem, öne oynama isteği olan bir oyuncunun pas isabet oranının düşük olması lazım. Fena değil bence, gayet iyi. Yani o kadar risk alacaksın. E Sacha Boey. Yani vereceği verdiğimiz örnek işte Sacha Boey'un pas isabet oranı. Aurier'in pas isabet oranı Sacha Boey'un pas isabet oranından daha yüksek. Ama hangisi değerli? Düşük olan Sacha Boey değerli. Çünkü risk alarak oynuyor. Ben futbolda e, Mesela halı sahada bile oynarken arkadaşlarıma derim ki yani gölge markaj yapma. Ya adamı ısırdığın belli değil, yanında böyle refakat ediyorsun. Yüzde yüzünle takip ettiğini hissettireceksin futbolda. Baba ben senin yanına geldim ama seni çok rahatsız etmek için geldim. Öyle yavaş yavaş refakat, beraber gidelim beraber gelelim anlayışıyla gelmedim. Ben bildiğin senden bu topu alacağım diye gideceksin adamın. Bu öyle gidiyor adamın üstüne. Tamam bak görüyoruz burada adamı yüzde yüzüyle takip ediyor. Sonra burada dar alandan çıkıyor. Bir de bu pası atıyor. Baba hani bu kadarı fazla deyip kapa defteri yazmışım. Sanırım sol bekini buldu Galatasaray yazmışım. Şimdi e, tabii devam ettik izlemeye vesaire ama e, bunlar biraz e, üç kararı da doğru verebilmek, üç işi üst üste iyi yapabilmek, bunlar efor gerektirir. Çünkü daha birincisinde işte o ilk yüzde yüz temaslı oyunu hissettirebilmek bir efor sarf ediyorsunuz. Sonra, sonra verdiğiniz karar, sonra beyin ayak senkronizasyonu biraz düşmeye başlar. Adrenalin ve nabız yükselmeye başlar. Ama sonrasında üçüncü kararda da artık devam ediyorsun ve bu pası atıyorsan eyvallah kardeşim derim ben sana. Enteresan olan şey şimdi Hannover öne geçtiği maçlar oluyor. Rakip geçiş yapıyor. Beyazları Hannover kabul edin. Şu da Derrick Köhn olsun. Babalar Hannover burada topu kapıyor. Bu buradan bindiriyor bek, şey, kenar oyuncusu. Bu bunun önüne veriyor. Bu bunu karşılıyor. Bu bunu karşılıyor. Geliyor bu buraya geliyor. Bunlar buraya doğru yerleşince bu da geliyor atıyorum. Ya sonra her seferinde mi ya? Yani bir ara hani bir kere de gelme. Her geçişte baba sürekli burada. Sürekli burada. Her geçişte. Yani bir şöyle bir şey yaşadım abi. Yani orada da zaten iki üç Galatasaraylı arkadaşımı aradım ve dedim ki anlattım tabii onlar da merak ediyor oyuncu. Ya şimdi tabii televizyon ekranında gözükmüyor. Şimdi bu buradan akın yapıyor. Geçiş yapıyor. Buradan hop o birden hop ekrana giriveriyor. Ya ama bunu defalarca e, gördükten sonra e, hayran oluyorsun oyuncuya. Yani bunu her seferinde yapamıyorum. Ve sonra ne, ne geldi aklıma? Beşiktaş maçlarında, Sergen Yalçın'ın şampiyon yaptığı Beşiktaş maçlarında Rıdvan Yılmaz bana hep aynı şeyi söyletirdi. Rıdvan Yılmaz, o zaman da Rıdvan Yılmaz'ı aynı anlatırken aynı örneği vermiştim. Yine Rıdvan Yılmaz buradan bir geliyordu ve demarke halde burada kalabiliyordu. Çünkü kenar oyuncusundan daha hızlı ve çabuk geldiği için oyuncu demarke hale çıkıyor. Yani çok enteresan. Pası almak için açı gösteren oyuncuyu çok severim ben. Ya şu kadar dar alanda baba hani hayırdır ya. Hani şu oyuncu almış topu şurada ayağına. Ya bu hala şuradan <laughs> şuraya atar mısın topu falan diye bekliyor. Yani bunlar e, çok ince işler.
Düşüncelerin ince olması çok değerli futbolda. Ve iyi oyuncularla, daha iyi oyuncularla oynadığın zaman pas kalitesi, ayak kalitesi yanındaki oyuncuların arttığı zaman onlar daha çok değerlenir. Artık buradan çıkamaz dedim. Ben buradan da artık çıkma kardeş. Yani bu kadar da değil dedim. Sonra durdurdum o pozisyonda. Sonra tekrar bastığımda buradan da çıktı. Sonra dedim ki kapa baba. Bu kadar da değil. Ez cümle Galatasaray'ın e, yeni transferi Derrick Köhn e, hayırlı olsun. E, onu söyleyebilirim. Galatasaray kulübündeki yetkilileri şu açıdan idari yönden, e, maaş yönünden yani üç yüz elli dört yüz bin euro falan ödeyeceklermiş oyuncuya bedava. Bonservis üç üç yüz elli bence o da çok çok iyi. kırk milyon euroya Sacha Boey sattığın yerde <laughs> üç milyon üç yüz elli bin euroya sol bek alıyorsun. Galatasaray'ın kronikleşmiş sol bek sorununu ben çözeceğini düşünüyorum e, bu oyuncunun. E, dolayısıyla senelerdir süregelen bir problemi bir şekilde halledecek gibi gözüküyor Galatasaray. E, diğer taraftan da oyuncuyu izleyenleri, oyuncuyla e, Galatasaray'a kazandıranları gerçekten tebrik ediyorum. Çok iyi bir iş yapmışlar diyerek Galatasaraylılara müjdeli haberi verdik. İzledik ama değdi. İşte bunları izledikçe keyifleniyorum. Bu tip oyuncuları izlerken, analizini yaparken de keyifleniyorum. Galatasaray'a hayırlı olsun. Şampiyonluk yolunda bence çok önemli bir hamleydi bu Galatasaray için. Diyerek videoyu sonlandıralım. Kanala abone olursanız da seviniriz. Like atarsanız, yorumlarınızı da yazarsanız seviniriz. Önümüzdeki maçta da ilk on bir başlarsa ben şaşırmam diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.